Merhaba arkadaşlar. Bugün size tepside kebap tarifi vereceğiz. Bunun için malzemeler oldukça az. Etimiz, baharatımız ve sarımsağımız var ama ya bundan önce etin hazırlanması kısmı önemli aslında. Bunu da 2 gün önce eşim size güveçte bir kavurma tarifi vermişti. O eti değerlendiririz, başka bir tarife nasıl dönüştürebilirizin sonucunda aslında bu tarif ortaya çıktı. Bu tarif aslında internette çok fazla yerde rastlamadım. Sadece bizim memleketimizde kurban bayramlarında böyle kemikli et kaynatılır. O kemikli etin didiklenip daha sonra böyle kebaba çevrilir. Çok kişi bilmiyor bunu ama kime, hangi misafire yaptıysak lezzetini hiçbir zaman unutamadılar. O yüzden biz sizinle de paylaşmak istedik. Şimdi bunun için etimiz var. Lütfen eşimin o tarifini de izleyin çünkü bu ete onu yaparak elde edebileceksiniz. İhtiyacınız olacak. Etimiz var, sarımsağımız var rendelenmiş. Bir baş kadar sarımsak var. Siz sarımsağın büyüklüğüne göre ve tabii ne kadar sarımsak sevdiğinize göre bunu ilave edebilirsiniz ama sarımsağı az olunca tadı çok iyi olmuyor. Ve baharat var. Baharatta ben şimdi her baharattan kimyon, karabiber, toz kırmızı biber, ne vardı bir de pul biber, kimyon, hepsinden birer kaşık koydum. Ama biz daha önce dediğim gibi bunu kavurma yaptığımız için zaten bunu tuz ve baharatla tatlandırmıştık. Belki ben hepsini koymayabilirim. Ama siz lütfen hepsini koyun. Şimdi bunu yoğurmaya başlayacağız. Evet, şimdi etimiz var. Sarımsaklarımızı koyuyoruz. Ve bunu şimdi elimizi ıslata ıslata yoğuracağız. Hamur kıvamına getireceğiz. O yüzden yanıma birazcık da su aldım. Ben dediğim gibi baharatın birazını koydum. Şu kadarı kaldı. Ama siz hiç baharatlamadan bir et kullanacaksanız mutlaka şey yapın. Baharatın hepsini kullanın. Bence anca yeterli miktarda gelir. Şimdi etleri şöyle güzelce yoğuruyoruz. Şöyle hafif su ilave edeyim. Yoğurmak hem daha kolay olacak. Şu an çıkan kokuyu size gönderebilseydim. Teknoloji bir gün o kadar ilerleyecek. Onu da göndereceğiz inşallah. Yoğurduk. Böyle köfte gibi oldu. Hafif elimi ıslata ıslata yoğurdum. Bir bardak sudan şu kadarını kullandım yoğururken. Siz etin miktarına ve böyle nemliliğine göre biraz ayarlayın. Şimdi bunu elimizle böyle bastıra bastıra şekil vereceğiz. Şöyle tepsiyi daha önceden yağladım. Fırında 200 derecede ısıtmaya başladım. Şimdi şu şekilde bastırarak tepside şekil vereceğiz hepsini. Biraz devamını da dökeyim. Elimle şekil verdim ve iyice sıkıştırdım eti. Şimdi üzerine bir parmak geçinceye kadar şöyle su ilave edeceğim.
Çünkü etin çok kuru olmasını istemiyoruz. Şöyle kafidir diye düşünüyorum. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 200 dereceye vereceğim. Suyunu çekip üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Kebabımızı şimdi fırından çıkardık. Üzeri kızardı. Şimdi sizin için şöyle dilimleyeceğim. Dediğim gibi hafif şöyle yapalım. Nemli. Şu ortadan çıkaralım. Kokusunu keşke gönderebilseydim. Lütfen deneyin. Deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Biz de ona göre tariflerimize şekil veririz. Sizin deneyimleriniz bizim için çok önemli. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.